Merhabalar kuzularım, tosunlarım, asit baz konusunun son videosuyla beraberiz. Bu konuda ne anlat? Bu videoda ne anlatacağız? Bu videoda da titrasyonu, hidrolizi ve tampon çözeltiyi anlatacağız. Hadi başlayalım. Bismillah. Titrasyon. Titrasyonun bundan önceki videoda anlattığımız nötrleşmeden hiçbir farkı yok gençler. Sadece birazcık şekil şükür bir tane de grafik, e, birazcık grafik inceleyeceğiz. Hepsi o kadar gençler. Peki titrasyon ne için yapılır? Titrasyon şunun için yapılır. Hatta üniversiteden anlatayım biraz. Üniversitedeyken hocalar gelirdi bize derdi ki işte bir tane kap düşün, tamam mı? Bir deney tüpü düşün veya şöyle bir erlen düşün, tamam mı? Bu erlenin içerisine bir tane işte asit veya baz koyarlardı. Derlerdi ki ya arkadaş bak bunun etiketi düşmüş. Bu kaç molar olduğunu şu anda bilmiyoruz artık. Hadi bize bunun bir e, derişimini bir hesaplayın gelin. Yani titrasyon şunun için yapılır. Titrasyon derişimi bilinmeyen bir asit ya da baz çözeltisinin derişimini belirleyebilmek için titrasyon işlemi yapılır. Mesela farz edin ki bize ne verildi? H C L. Hacmi belli yüz mililitre ama derişimi belli değil. Ne? X molar. Hoca bize bunu verdi. Dedi ki bunun derişimini belirleyin gelin. Tamam derdik biz de hay hay. Hemen eğer bize bir asit çözeltisi verilmişse biz baz çözeltisi hazırlardık. Bize baz çözeltisi verilmişse asit çözeltisi hazırlardık. Bize asit verdi ya, hemen giderdik biz şu çözeltiyi hazırlardık. Mesela ne hazırladık? sıfır nokta iki molar yüz mililitre N A O H. Sonra bunu büret denilen aletin içerisine koyardık. Tamam. Büret dediğimiz şöyle bir alet. Bu derecelendirilmiştir, şöyle nokta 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 düşünün. Genelde yüz mililitreliktir zaten. yüz mililitreliği getirdim, bunun içerisine koydum. Tamam. Görüldüğü üzere aşağıda asit var, yukarıda ne var arkadaşlar? Baz var. Ne gerçekleşecek? Titrasyon gerçekleşecek. Yani nötrleşme reaksiyonu gerçekleşecek. Tamam. Sonra ne yapardık? Sonra bunu bunun üzerine ilave etmeden önce getirirdim şuraya bir tane indikatör damlatırdım. İndikatör. İndikatör. Nedir indikatör? Bir ayraç. Ayraç dediğimiz asit baz ayracı. Bir sürü var biliyorsunuz. Bunlardan en iyi bildiğiniz turnusol kağıdı. Asitte kırmızı, bazda mavi. Değil mi? Veya fenolftalein, bromkrozol yeşili, alizarin sarısı, metil oranj gibi bir sürü asit baz ayracı var. Hem laboratuvar ortamında üretilen hem de doğal olan işte ortanca çiçeği, kara lahana suyu gibi asitte farklı, bazda farklı renk alan bir sürü şey var. Biz genel olarak bu titrasyonlarda e, şey olarak e, indikatör olarak neyi kullanırsınız? Fenol ftaleini. Fenol ftaleini damlattık. Fenol ftalein asitte renksizdir. Şeyde nötr bölgede çok pembe, açık pembe renk alır. Bazik bölgeye geçtiği zaman koyu pembe ve kızarmaya doğru gider. Tamam. E peki daldırdık.
Damlattık. Ortam asit olduğu için renk yok. Sonra ne yaptık? Sonra şu var ya şu musluk. Şu musluğu, şuradaki musluğu şöyle tutarız gençler. Tamam. Bir elimize tutarız. Şu aşağıdaki erlerini de şöyle tutarız. Sonra musluğu açar. Yavaş yavaş ne yapmaya başlarız? Yukarıdan baz ilave etmeye başlarız. İlave ettikçe, yukarıdan baz ilave ettikçe burada ne gerçekleşecek? Nötrleşme. E zamanla burada, zamanla buradaki H artı derişim ne yapacak? Azalacak. Azaldı, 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 azaldı. Bir önceki videodan hatırlayın. E, tam nötrleşmenin olabilmesi için asitten gelen H artı bazdan gelen O H'a eşit olacak. E peki ekledin, ekledin, ekledin. Tam nötrleşme olduğu anda eklediğin kuvvetli baz, buradaki de kuvvetli asit olduğu için pH yedi olur. pH yedi olduğu anda damlattığın indikatör renk değiştirir. Renksizdi, pembeye çalar. İşte burada pembe rengi gördüğün anda bu musluğu kapatacaksın arkadaş. Peki musluğu kapattın. Tamam. Kaç mililitre harcadığını belirlersin. Nasıl? Şuraya bakarsın. Atıyorum kaç mililitre harcansın? elli mililitre. elli mililitre N A O H kullanıldı. Kullanıldı. Neye karşılık kullanıldı? X molar yüz mililitre H C L'ye karşılık. Yani buradaki H artı miktarı sıfır virgül iki molar N A O H'ın elli mililitresindeki O H miktarına eşit. O zaman hemen ne yapıyorum? H artının mol sayısını hesaplıyorum. Eşittir. Kaç molar dedim? X çarpı tesir, e, hacmi kaç? sıfır nokta bir çarpı tesir değerliği kaç? bir. Hocam burada ne yaptık? Derseniz bir önceki videoyu hatırlayın. H artının mol sayısını nasıl buluyorduk? Molarite asit çarpı V asit çarpı tesir değerli asit. Aynı şeyi baz için kullanıyorum. N O H eksi eşittir. Kaç molar? sıfır virgül iki. Ne kadar kullandım bu sıfır virgül iki molarlıktan? elli. Yani sıfır nokta sıfır beş çarpı tesir değerliği kaç? bir. Ve buradan şurası sıfır nokta sıfır bir gelir. Şurası da sıfır nokta bir x gelir. E bu ikisi birbirine eşit olacak. Tam nötrleşme oldu ya. Onun için buradan sıfır nokta bir x eşittir sıfır nokta sıfır bir derseniz x ne geldi gençler? sıfır nokta bir. Yani buradaki x'in başlangıç derişimi sıfır nokta bir molarmış. E başlangıç derişimi sıfır nokta bir molarsa demek ki bu çözeltideki H artı derişimi de kaçmış? sıfır nokta bir molarmış. Yani on üzeri eksi bir. E dolayısıyla pH dediğimiz değer kaç gelir gençler? bir. Şimdi bunu grafiğe aktarıyorum bakın. Bak eklenen baz mililitre hiç eklemeden önce x'i sıfır bir bulduk ya. O zaman pH'ı bir dedim. Tamam. Başlangıçta. Peki yavaş yavaş baz ilave ettikçe pH ne yapacak? Artacak. Çünkü yavaş yavaş nötrleşme gerçekleşiyor. Ekledim, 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 ekledim. Kaç mililitre eklediğimde tam nötrleşme oldu? elli. elli mililitre eklediğim anda buradan gelen O H buradaki H artıya eşit olduğu için pH'imiz kaç oldu gençler? yedi oldu. İşte bu noktaya A noktası derseniz A noktasına ne noktası diyoruz biliyor musunuz gençler? Dönüm noktası. A noktası dönüm noktasıdır. Ya da diğer bir ifadeyle eş değerlik noktasıdır. Peki hocam niye dönüm noktası, niye eş değerlik noktası? Dönüm noktası denmesinin sebebi arkadaş sen burada <coughs> A noktasından sonra ilave etmeye devam etseydin eğer bazı, madde baza dönecekti. Onun için dönüm noktası. Eşdeğerlik noktası niye? Çünkü bu noktada asitten gelen H artı sayısı bazdan gelen O H sayısına eşdeğer de ondan dolayı eşdeğerliktedir. Eğer ben baz ilave etmeye devam edecek olsaydım bu grafiğimiz şöyle devam edecekti gençler. Diyoruz ve devam ediyoruz. Demiş ki iki yüz mililitre baryum hidroksit kuvvetli baz çözeltisi sıfır virgül iki molar H C L ile titre ediliyor. Dönüm noktasına kadar yüz mililitre H C L kullanıldığına göre B O H iki çözeltisi kaç molardır demiş. Gençler bakın yapacağımız iş şu. Şimdi bunun üzerine bunu ilave ediyoruz ya. O zaman bu aşağıda. Bak şöyle Erlenin içerisine ne koyacağız? Erlenin içerisinde baryum hidroksit var. B O H iki var. Yukarıdan da ne ilave ediyoruz gençler yukarıdan? Buradan da ilave ettiğimiz H C L. Tamam. Adam şimdi bunun derişimini soruyor. X molar. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Tamam. Peki o zaman buradaki O H'ı bir bulayım hemen ben. N O H eşittir X molar dedim. Kaç molar olduğumu bilmiyorum. X çarpı hacmi sıfır nokta iki çarpı tesir değerliği kaç? iki. Peki H artının mol sayısına gelince sıfır virgül iki molarlıktan dönüm noktasına kadar kaç mililitre ekledim? yüz. O zaman H artının mol sayısı sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta bir çarpı tesir değerliği kaç? bir. İşte bu ikisi birbirine eşit gençler. Dolayısıyla buradan sıfır nokta dört x eşittir sıfır nokta sıfır iki, x eşittir sıfır nokta sıfır iki bölü sıfır nokta dört ki o da eşittir kaç gelir gençler? sıfır nokta sıfır beş molar gelecektir. Umarım anlaşılmıştır. Kaldı ki bu soru arkadaşlar iki bin on sekiz A Y T sorusudur diyoruz. Devam ediyoruz. Peki başka bir örnek. Başka bir örnekte bu sefer grafik üzerinde sormuş. Başlangıçta dikkat edin bakın pH kaçmış? on üçmüş. Yani çözelti baz demek ki değil mi? pH on üç ise şu noktadaki pH on üç ise o zaman başlangıçta, başlangıçta P O H kaçtır? P O H birdir. Peki yüz mililitre N A O H çözeltisinin H B R ile titre grafiği. Bu sefer de N A O H'ın üzerine H B R ilave ediyoruz. Tamam. H B R ile titre grafiği yandaki gibidir. Buna göre H B R çözeltisinin derişimi kaçtır? Ha, peki X diyelim. Tamam. H B R çözeltisi kaç molar olsun? X molar olsun. Peki o zaman H B R'den gelen H artıyı hemen hesaplıyorum. H artının mol sayısı X çarpı kaç mililitre eklediğimde bakın eklenen asit diyor ya, kaç mililitre eklediğimde yedi oldu? dört yüz. Yani X çarpı sıfır nokta dört çarpı tesir değerliği kaç? bir. Peki O H'ın mol sayısına gelince eşittir. Ne yapacağım? Şuradan bulacağım bakın. pH on üç demiş ya. P O H bir. E P O H bir ise O H derişimi başlangıçta kaçtır demek ki? sıfır nokta bir. Yani bu çözeltinin başlangıç derişimi sıfır nokta bir molardır. E şimdi O H'ı bulacak olursam sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta bir çarpı tesir değerliği kaç arkadaşlar? bir. Yani X buradan ne geldi? sıfır nokta dört X eşittir sıfır nokta sıfır bir geldi.
X buradan ne gelir gençler? sıfır nokta sıfır bir bölü sıfır nokta dört. Yani sıfır nokta bir bölü dört gelir. O da eşittir sıfır nokta sıfır yirmi beş molar gelecektir diyoruz. Ve devam ediyoruz. Başka bir örneğimiz. Bu sefer de dikkat edin. Başlangıçta P O H iki. P O H iki ise çözelti ne gençler? Baz. Doğru mu? Çözelti baz ve P O H iki ise dikkat ediyorum bak. P O H iki ise O H derişimi kaçtır? on üzeri <laughs> eksi iki. Yani sıfır nokta sıfır bir molarlık bir derişim var. Doğru mu? Tamam. Peki. <coughs> Şimdi bu ama bu çözelti kalsiyum hidroksit. O H derişimi sıfır nokta sıfır bir. Bu kalsiyum hidroksiti bir açayım. C O H ikiyi açtığım zaman kalsiyum artı iki artı iki tane O H eksi değil mi gençler? Şurası sıfır nokta sıfır bir bakın dikkat edin. C O H iki değil. Biz O H'ın derişimini bulduk. O zaman burası sıfır nokta sıfır sıfır beş. Yani bunun derişimi beş çarpı on üzeri eksi üç molar. Anlaştık umarım. Peki H iki S O dördün derişimi. Bunu üzerine H iki S O dört ilave ediyormuşuz ve bu grafiği elde ediyormuşuz. Peki bunun derişimine X molar diyeyim ben. Tamam. Peki şimdi buradan gelecek H artının mol sayısını hesaplayayım. H artının mol sayısı X çarpı kaç mililitre eklenince nötrleşmiş bakın? yedi. X çarpı pardon pH yedi olmuş. yüz mililitre eklenince X çarpı sıfır virgül bir çarpı tesir değerliği kaç? iki. O H'ın mol sayısını hesaplıyorum. Eşittir. Kaç molar? beş çarpı on üzeri eksi üç çarpı iki yüz mililitre yani sıfır nokta iki çarpı tesir değerliği kaç? iki. Öyle değil mi gençler? iki çarpı beş on yapar. on üzeri eksi iki yapar. Buradan iki çarpı yani sıfır nokta şöyle yapalım. <coughs> iki kere beş on, on üzeri eksi iki, iki çarpı on üzeri eksi üç. iki çarpı on üzeri eksi üç geldi. O H'ın derişimi bu, mol sayısı buysa, H artı buysa iki çarpı on üzeri eksi bir x eşittir iki çarpı on üzeri eksi üç ise buradan ikiler gitti. X eşittir kaç geldi? sıfır nokta sıfır bir geldi gençler. Çünkü on üzeri eksi iki yapar. O da sıfır nokta sıfır bir yapar. Peki grafiğe göre A noktası dönüm noktasıdır. Evet, çünkü bu noktada tam nötrleşme gerçekleşmiş. H iki S O dördün derişimi sıfır nokta sıfır iki molar değil, kaç bulduk? sıfır nokta sıfır bir molar bulduk. Bu ifade yanlış. Nötr çözeltiye V mililitre asit ilave edilirse P O H on olur. Dikkat, nötr çözelti dediğin şey şurası. Doğru mu? Demiş ki V mililitre. Olmaz ki. Toplam eklenen V olduğu zaman ne olur arkadaşlar? P H, P O H on olur. Yani şurası yanlış, bakın şurası. Nötr çözelti burası. Bundan sonra şu kısım ne kadardır? V eksi yüz mililitre eklenince P O H on olur demesi lazımdı. Onun için bu ifade de yanlış. Hangileri doğrudur diye sorduğu için doğru cevabımız yalnız bir oldu.
Geldik asit baz konusunun son bölümüne. Hidroliz ve tampon. Hidroliz ve tamponun geçmiş senelerde arkadaşlar şeyi vardı. Böyle e, pH hesapları vardı. PH hesaplama yapıyorduk. Hatta en sıkıntılı kısım burasıydı pH hesabında. Hele hele hidroliz gençler. Tampon çözeltinin bir tane formülü vardı. Veriyordun geçiyordun filan ama hidrolizde bazen öğrenci hele uzun yolu anlatırsam anlamakta biraz zorluk çekebiliyordu. Ama onların hepsi kalktı. Bitti, geçti, gitti. Sadece tanımlarını ve bizim söylediğimiz kadarını bilmeniz yeterli olacaktır gençler. Hidroliz nedir? Asidik veya bazik tuzu oluşturan iyonlardan. Durdum. Asidik veya bazik tuzu oluşturan. O zaman bak buradan ilk şey ne geliyor? Nötr tuzlar demek ki bir olaya karışmıyor. Sadece asidik ve bazik tuzu oluşturan iyonlardan hangisi zayıftan geliyorsa o iyonun su ile tepkimesidir. Yani nötr tuzlar hidroliz olmaz. Peki bu ifade ne demek <coughs> olduğunu şimdi burada örnek üzerinde göstereceğim gençler. Öncelikle şunu anladık ki hidroliz demek ne demekmiş? Pardon, bir maddenin hidroliz olabilmesi için nasıl olması lazımmış? Asidik veya bazik olması lazımmış. Eğer çözel, e, tuz nötrse o tuz hidroliz olmuyor arkadaşım. Anlaştık? O zaman soru tipi bir. Adam der ki size aşağıdaki verilen tuzlardan hangisileri, hangisi ya da hangileri hidroliz olur? Neye bakacaksınız? Asidik ya da bazik mi ona bakacaksınız. Peki hemen mesela bu soru. N H dört hangileri hidroliz olur? Hatırlarsanız bu vatandaş N H üç ile H C L'nin tepkimesinden oluşuyordu. H C L kuvvetli, N H üç zayıf olduğu için bu vatandaş nasıl özellik gösteriyor? Asidik. Hidroliz olur. Geldim buraya. Bu vatandaş kimle kimin tepkimesinden oluşuyordu? C H üç C O O H ile K O H'ın tepkimesinden oluşur. E, K O H kuvvetli, bu zayıf olduğu için bazik tuzdur. Olur. N A N O üçe gelince N A O H ile kimin tepkimesinden oluşuyordu? H N O üçün. E, bu da kuvvetli, bu da kuvvetli olduğu için oluşan tuz nötr, hidroliz olmaz. Bu iki tuz hidroliz olur, bu olmaz. İyi de hocam hidroliz ne? Yani bunların hidroliz olması ne anlama geliyor diye soracak olursanız. Demiş ki iyonlardan, bu tuzu oluşturan iyonlardan hangisi zayıftan geliyorsa o iyonun su ile tepkimesi. Gençler bakın şunu suya attınız ya. Bunu suya attığınız zaman N H dört C L'yi artı suyun içerisine attığınız zaman buradan N H dört artı C L eksi gelir ya. Peki bu iyonlardan sizce hangisi zayıftan geldi? N H dört. İşte N H dört artının su ile tepkimesine biz hidroliz tepkimesi diyoruz. Buraya geldim mesela. Tamam mı? Şu tuza bakın. C H üç şu C H üç C O O K'ya bakın. Bu C H üç C O K suyun içerisine attığınızda C H üç C O O eksi artı K artı oluşturuyor ya gençler. İşte hangisi zayıftan geldi? Şu. İşte bunu alacaksınız. C H üç C O O eksiği suyla tepkimeye sokacaksınız. İşte bu tepkimeye hidroliz tepkimesi diyoruz. İyi de hocam ne oluşacak diye soracak olursanız bundan şunu oluşuyor.
Hidroliz olan madde kendisinin konjugesini oluşturuyor. Gençler bu asidik olduğu için N H dört asit. N H dört asit olduğu için konjugesi baz olacak, yani N H üç. Hidrojen sayısını biz azalttım. Asit olduğu için hidrojen sayısını bir azalttım ve konjugesini oluşturdum. Artı yanında H üç O artı. Dikkat edin. Bakın bunun hidroliz olmasından dolayı ortama ne verildi? H artı verildi. Onun için asidik tuz zaten bu. Buraya geldim. Bu vatandaş da hidroliz oluştu. Bunun konjugesi. E, bu bazik tuz. O zaman bu asit oluşturacak kendisinin konjugesini. C H üç C O O H artı O H eksi. Bakın bu tuz hidroliz olduğunda ortama ne verdi? O H. E niye? Çünkü bazik tuz da ondan. İşte hidroliz denklemleri de bunlardır diyoruz. Devam ediyoruz ve son olarak tampon çözelti. Tampon çözelti. Önce tampon neyi gençler tampon? Günlük hayatta tampon denildiğinde öğrencinin aklına birkaç şey gelebilir. Bir, arabanın tamponu. İki, işte bir yerimiz yaralanır ne kal-, e, yaparlar? Tampon yaparlar. Her ikisinde de bir şeyi e- <coughs> her ikisinde de zararı engellemek için. Birincisinde arabanın, e, arabaların tamponu a-, herhangi bir kazada arabanın daha büyük bir hasar görmesini engellemek için kullanılır. İşte yaralanmada tampon yaparsın, kanamayı durdurmak için, engellemek için yapar. Tampon çözelti de arkadaşlar aslında engelleyicidir, durdurucudur. Neyi? pH değişimini. Az miktarda asit veya baz ilavesiyle pH'i değişmeye, değişime direnç gösteren çözeltilere biz tampon çözelti diyoruz. Tampon çözelti peki nasıl oluşur? Zayıf asit ve zayıf asitin tuzu. Hemen örnek. Zayıf asit ve zayıf asitin tuzu aynı çözeltide bulunuyorsa, tamam. Hatta şekille göstereyim. Aynı çözeltinin içerisinde H F varsa ve bu çözeltinin içerisinde aynı zamanda N A F varsa işte bu çözelti tampon çözeltidir. Veya, veya zayıf baz veya zayıf bazın tuzu. Örnek hemen altta verdiğim örneği yazıyorum. N H üç ile aynı çözeltinin içerisinde N H dört C L bulunuyorsa işte bu da tampon çözeltidir. Yukarıdaki asidik tampondur. Bu çözelti işte pH değişimine karşı dirençlidir. Aşağıdaki ise nasıl bir tampondur? Bazik tampon çözeltidir diyoruz. Peki bu kadar yeterli mi? Evet, bu kadar yeterli. Önceden pH hesabı falan vardı ama artık kaldırıldı onlar. Geldik son. <coughs> Bazen de işi biraz karıştırırlar. Adam bir asit baz çözeltisi yapar, tamam mı? Karıştırır bunları. Oradan tampon oluşup olmayacağını sorabilir. En alttaki onunla ilgili bir örnek. Mesela burada H C N ile neyi karıştırmışız gençler? E, N A O H'ı karıştırmışız, tamam. Buradan ürün olarak N A C N artı H iki O reaksiyonu gerçekleşir. Ama öğrenci böyle baktığında buradan tampon olup olmayacağını anlamayabilir. İşte burası zorluğu zaten. Kaç mol burası? sıfır virgül dört çarpı birden sıfır nokta dört mol.
Burası kaç mol? sıfır nokta iki. Değil mi? E peki karıştırırsam bu ikisinin nötrleşme reaksiyonu gerçekleşir. bire bir giriyor. E buradan sıfır nokta iki girerse bundan sıfır nokta iki girer. Bu N A O H bitti. Buradan ne kadar arttı? sıfır nokta iki. E bundan da sıfır nokta iki mol oluşmadı mı? Dikkat. Bak son durumda ortamda tuz, zayıf asit. Zayıf asit ve zayıf asitin tuzu. İşte böyle bir reaksiyondan da son durumda ortamda ne oluşur? Tampon çözelti oluşur gençler. Diyoruz ve asit bazın sonuna geliyoruz. Soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.